Oruç, Hızır ve İshak, Rodos şövalyelerinin gemilerine intikam akınları düzenlediler. Ama yeterli güce ve gemilere sahip değildiler. Tunus Sultanı ile anlaştılar, ondan gemi, liman ve güç desteği aldılar. O günden sonra bu üç kardeş denizci, Batılılar için korsan, Türkler için deniz akıncıları olmuşlardı.
Korsanlık aslında bir hukuku olan bir müessesedir. Ee, şimdiki zannedildiği gibi tamamen e, kendi hesabına çalışan müstakil haydutlar değil. Haydutlukla korsanlığı ayırmak lazım. Korsanlık, e, Osmanlılar da bunu meşru bir müessese olarak kullanıyorlar. Fakat on altıncı on yedinci asırda bilhassa bütün Avrupalı devletlerin de kendi korsanları var. Mesela İngiltere'nin meşhur korsanı Kaptan Drake'tir. Ee, Hollandalıların keza korsanları var. Osmanlıların da korsanları vardı. Yani devlet sürekli donanma yerine e, bir dış politika aracı olarak korsanlarla e, Akdeniz'de ve Atlas, Atlas Okyanusu'nda bilhassa faaliyette bulunuyorlardı. Bunlar tabii bir hukuka tabi. Mesela Avrupalılar da korsanlık yapıyorlar fakat e, elde ettikleri gelirlerin bir bölümünü gelip, yani ganimetlerini gelip kayıtlı oldukları limanda kayda geçirmeleri ve bir bölümünü de krala, kraliçeye, kendi hükümdarlarına vermek zorundalar. Osmanlılar'da ise İslam hukukunu uyguluyorlar. Mesela Barbaros Hayrettin Paşa'nın ilk çıkışı biliyorsunuz Tunus'ta, Tunus Sultanı'na bağlı olarak çalışıyorlar. Getirdikleri ganimetlerin beşte birini, yani humsu şer'i denilen beşte birine göre, İslam hukukuna göre bu beşte birini sultana teslim ediyorlar. Kalanı kendilerinin oluyor.
İspanyol ve İtalyan gemilerine, adalar ve sahil kıyılarına akınlar düzenlediler. Avrupalılar onların isimlerini öğrendiler. Oruç Reis'in kızıl sakalından dolayı onlara Barbaros kardeşler adını taktılar. Barbarossa kızıl sakallı demekti. Oruç Reis'e takılan bu lakap Hızır Reis'e miras kalacaktı.
Hızır ve Oruç Reisler, bin beş yüz on altıda ele geçirdikleri yüklü bir gemiyi armağan olarak Piri Reis himayesinde Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'e gönderdiler. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim de onlara verdiği desteğin bir ifadesi olarak armağanlar yolladı. Anadolu'dan gelen genç Leventler, ünleri yayılan denizcilere katıldılar. Artık hatırı sayılır bir donanmaya ve askere sahiptiler.